Bugs Bunny Playz kanalına hoş geldiniz. Şu anki favori A R silahım kesinlikle M on üç. Bu silahın fire rate'i çok yüksek. Yani mermiler silahtan çok hızlı çıkıyor. Sen başka bir silahla otuz mermi boşaltırken ben kırk beş mermi boşaltmış oluyorum. O hesap. Ayrıca bu eklentilerle ve tuning ayarlarıyla silahı çok stabil yaptım. Mermiler dümdüz gidiyor. Dürbün açma hızı gerçekten çok iyi. Tepmesi hiç yok. Yani silah hiç tepmiyor, öyle söyleyeyim size. Denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Hepinize iyi seyirler. Hemen şu arabayı alalım. Birazcık böyle atak oynamaya başlayalım. Aha. Bak görüyor musun? Nerede bekliyor? Şuradaki Stronghold'a gideceğim. Oradan bir loadout'umuzu çekelim. Bir keyfimize bakalım. Aha. Aa! Dur geliyorum dur. Dur acele etme. Birazcık kontrolü zor, kayıyor. Gel abicim. Neredesin? Orada değilim. Heh. Bak görüyor musun mermileri ne kadar düz gidiyor. Al bakayım. Temiz. Şu perkleri çekmeye bir gidelim önce. Ya bu herifler nereden doğuyor böyle ya? beş saattir aynı yerdeyim ha. Gel. Ha? Bu ne oğlum? Bir salın lan. Artık gidelim gari. Hadi gari. Lan! Oğlum. Gel madem gel. Gel hadi. O kadar ateş ettin. Oğlum ateş eden sen değil misin? Nereye gidiyorsun? Allah, sniper bakıyor. Görme beni. Vurma, vurama beni. A. Önce şu sniper'ı kıvıralım. Tamam mı? Tehlikeli olan o. Geliyorum. Gelemiyorum. Ana. Heh. Ah. Çok kayıyor ya araba. Yani kim bilir nerede bu şimdi ya? Nerede eğildi, nerede yattı? Ha? Adamın gelişe bak. Adamın gelişe bak. Çöke çöke geliyor. Çöke çöke geliyor. Yalnız bak o benden önce ateş etmesine rağmen ben onu vurdum. Yani fire rate'i çok iyi silahın. Şu hale bak ya. Ne hale getirmişler arabayı. Aa dur dur. Ben şurada tamir edeyim. Bak şimdi. Usta! Bana bir on liralık L P G kurşunsuz boktan. Aha adam mı gidiyor lan oradan? Ha? Yeter usta yeter. beş liralık yeter. Let's go.
Bak şimdi. Gel bakayım gel. O dağı öyle kimseye gözükmeden tırmanamazsın, tamam mı? Nereye gitti bu? Oğlum nasıl bu kadar çabuk kayboluyorlar ben anlamıyorum ya. Ben bu kadar, bak gördüm. Ben bu kadar hızlı koşamıyorum ya. Bunlar ne yapıyor arkadaş? Aa! Pardon birader. <laughs> Hadi gidelim. Gidelim perklerimizi çekelim ya. Evet. Perklerimizi alma zamanı geldi. Ne atıyor lan o? Bazukayla mı vuruyor beni? Gel. Bak görüyor musun ne kadar düz gidiyor mermiler ya. Mükemmel. <laughs> Bu ne yapıyor burada? Selfie var. Aynen. Tamam yeterli. Maskeyi ver. Heh. Loadout'ı çekemiyorum. Evet. Çok güzel. Ben bugün arabadan inmeyeceğim koçum. Nerede bu? Solumda. Aa, helikopter geldi. Sağ üstümde adam var. Şöyle yapacağım. En üste çıkacağım. Oradan kapışacağım. Yani şu an alan geldiği için aşağıda şey yapmak istemiyorum. En üste çıkacağım. Oh. Bulamadım ya. Vallahi dört kişi falan vardı. Bulamadım. Tamam, bir kişini bulduk. Sabri abi. <laughs> Sabri abiyi vurdum. Çok güzel. Neler varmış sende Sabri abi? Oh. Şu loadout'u bir alalım. Artık yani perklerimle oynamak istiyorum ya. Verin, verin bana şu perklerimi ya. Bak loadout kayboldu ama benim işaret kaybolmadı. Bu taktiği deneyebilirsin. Bununla ilgili video var. Al bakayım. İn lan aşağı. Aç. Aç camı aç. Bırak lan loadout'ı. Oğlum bırak lan loadout'ı. <laughs> Lan! Biliyorum bu şarkıyı. <laughs> Allah kahretmesin seni.
<laughs> Allah aşkına. Üstünde de başka bir adam var ha. Arabanın üstünde de başka bir adam var. Oğlum inşallah telif yemeyiz ha. Hemen şuradan bir alıvereyim. Baba kaçar. Ya eski bir reklam vardı ya. Sanki araba reklamı mıydı? Kafayı sallıyorlardı hani. Bu, bu o müzik miydi? Evet. Herkes kendini bir belli etsin önce. Ben buradan inmeyeceğim. Allah! Lan! Allah! Döndüremiyorum ki arabayı. Ah. Herkes çıkacak ortaya. Neredesiniz lan? Ah. Allah. Var mı kimse? Allah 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 Allah. Uf. Bir saniye, bir saniye, düşme. Düşme! Olsun olsun olsun, güzel. En zirvede ben varım abi. Amacım buydu. Bir de tabii ki de ses yapsınlar. O hesaptı yani. Ses yapsın, millet birbirini vursun. Artık pusmalarını istemiyorum. Artık gına geldi. Bak alanın en daraldığı yerde, alanın içi beyaz şurası var ya bak. Burada büyük ihtimalle birisi var. En yukarısı burası çünkü. Bak. Demin bana ateş eden buydu büyük ihtimalle. Hah. Temiz. Şimdi. Alan bayağı daraldı. Evlerin orası var. Böyle bir bakacağım önce. Yok. Tamam, güzel. Kimse gözükmüyor ha. Aha, bir tane gördüm ama çok güzel. Ay. Hemen gidelim o binaya. O bina safe'te gözüküyor. Allah, sağdan baktı. Gel lan gel, M on üçle vuracağım gel. Bak. Biraz daha orada kalsa ölmüştü. Vuruyor abi, vuruyor. M on üç uzağa da vuruyor, yakına da vuruyor. Gayet de güzel. Tamam, o oradan kaçtı artık, onu vuramayız. Şunu bir küçüğe alalım. Nelerim var? Alanı benim sağıma verdi. İlla ki buradan karşıdan karşıya geçerken birini kıvırırım ben.
Hadi. Çıkın verin. Tamam. Tamam, önemli değil. Beni vurmaları önemli değil. Bir dakika. Eyvah. Eyvah. Maskem. Eyvah. Dur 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 dur. Aklıma bir şey geldi. Lan çok zekiyim ya. Çok zekiyim ya. Gördüm seni. Vurma lan beni. Ah! Nerede? Tamam, teke tek kaldık. Bir dakika, fulleneceğim. Al bakayım. Gelirse görürüz belki. A Yok artık. Ay sen düştün mü? Ay. Maske bulamadın mı benim gibi? <laughs> Abicim ya, şu oyunu birazcık zeka ile oynayın ya. Nasıl orada hemen çantadan maske bulmak aklıma geldi. Çatara patara oyun bende. Videodan keyif aldıysanız kanalı desteklemek adına videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Şimdiden yaptıklarınız için çok teşekkür ederim. İyi oyunlar.